Adamın kuşlarını da alayım bari.
Ben gidiyorum Duru'yla ölüp duruyorum. Duru sen Nisa'ya girsene ya. Yeter bu kadar, ben de takıldım. <laughs> İki tane.
Amına koyayım, karşılıklı ulti attık adamla, amına koyayım.
Havada çarpıştınız öyle mi?
O daha güçlü.
Öldüm Kaan. <laughs> Öldüm amına.
<laughs>
Çarp attı Kaan. Ya of. <laughs>
Bir de Fizz çaldı ya arkadan gelip.
Evet evet.